Ozon, Rus e-com pazarında liderdir. Her ikinci Runet kullanıcısı Ozon'u ayda en az bir kez ziyaret eder. Lojistik hizmetimiz, Rusya'nın tüm nüfusunun yarısından fazlası olan 85 milyon kişiyi kapsıyor. Geçen yıl müşterilerimiz 6 milyar dolar değerinde mal satın aldı. 2022'de site cirosunda %80 artış bekliyoruz. Ozon Global, Ozon platformunun bir parçasıdır. Bu da yurt dışından Rus müşterilerine mal satın almayı mümkün kılan ve tüm dünyadan her yerinden Rusya'nın herhangi bir yerinden alıcılara önerir. Bu tür bir kapsama, ülke genelinde 14.000 yerleşimde sipariş vermek için 16.000 puandan oluşan Ozon'un gelişmiş lojistik altyapısını elde etmeyi sağlar. Türkiye'den satıcılar için Rusya'ya hızlı ve güvenilir bir şekilde mal getirmenizi sağlayan ortak teslimat mevcuttur. Ozon alıcıları cezbeder, müşteri hizmetleriyle ilgilenir, satıcı ve alıcı için her şeyle ilgilenir. Satıcılar yalnızca mallarının nasıl sipariş edildiğini izleyebilir ve ödeme alabilir. Bu arada Ozon onları dolar olarak yapıyor. Türkiye'den birçok satıcı Ozon Global'la çalışmanın rahatlığını takdir etti. Sitedeki sayıları yıl içinde ikiye katlandı. Türk satıcılar artık Ozon'da yaklaşık 102 bin farklı ürün yerleştiriyor. Milyonlarca alıcının sizi beklediği Ozon'a gitmenin şimdi tam zamanı. E-ticareti birlikte yapalım.